Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi e, hemen çok güzel bir tespihim var. Onu size göstermek istiyorum. E on üç malzemeden yapılma tespihimiz bu arkadaşlar. E, şöyle ölçüsüne de bir bakalım. sekize on iki çalışılmış. Ali Usta'nın işçiliği arkadaşlar. Kırık imame. Şöyle detaylara bakalım. Kırık imame, e, kalın delik. Ondan sonra e, duraksız yapılmış bir tespih, fıçı kesim. Sahibine hayırlı olsun. Çok güzel bir tespih olmuş. Kıpkırmızı olduğunda müthiş olacak arkadaşlar. Evet, efsane bir şey. Çekimi çok iyi çünkü malzemenin sertliği de çok iyi arkadaşlar. Harika. Sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi bir tane de tespihim e, küsen kahverengi var. Açık kahverengi tonunda bir küsen kehribarım var arkadaşlar. Bakalit malzeme bu arada. Detaylarına girelim. Pala fren çalışıldı. Ondan sonra kısa tok imame olmuş. Bir an kırık sandım. Kalın delik. Ondan sonra ölçüleri yedi buçuğa on olması lazım. Evet, yedi buçuğa on fıçı kesim. Böyle bir tespihimiz. Ee, güzel mi? Güzel. Sahibine hayırlı olsun. Bir lezzetine de bakacağız şimdi. Evet, sertliği güzel arkadaşlar. Malzeme de patinli çıkmış. Bu arada bu e, tespihin sahibi malzemeyi bize verdi. Biz malzemeyi yaptık. Malzemeyi daha önce satın almıştı. Kendi malzemesinden işçilik yaptık. E, ama malzeme yine küsen kehribar arkadaşlar. Pala malzeme. Harika. Sahibine tekrar hayırlı olsun. Çok güzel bir tespih. Şöyle şuraya dizelim. <clears throat> Evet, şuraya dizelim. Çok mu yakın oldu? Evet, böyle iyi sanki. Evet, böyle iyi. <coughs> Şimdi bir tane de şöyle elimde D elli dört cilasız bir tespihim var. Bu da yine sahibine hayırlı olsun. Şöyle pala fren yapıldı. Dediğim gibi bu pala frenin biraz daha onun verdiği ölçüye göre yapacağız. Usta atlamış galiba. Biraz daha kalın olacak. Öyle seviyor abimiz. Ondan sonra kırık imame. Şöyle detaylara bakalım. Cilasız bir tespih ve patinli, olabildiğince patinli yaptık. E, fıçı kesimi oldu. Şöyle detaylara bakalım. Durak var mı? Durak var. Durak var on birde.
D elli dört malzemeden yapıldı. Cilasız D elli dört de arkadaşlar beklemiş bir malzemeydi. Bayağı oldu duruyor. Malzemeden çok güzel bir tespih çıktı. Abi iyi yakalamış yine malzemeyi arada. D elli dört epeydir bekleyen sertleşmiş bir malzemeydi arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Şimdi son tespihimi size göstermek istiyorum. Son tespihim de arkadaşlar şöyle bakıyorum. Neyden yapmışız? M on yediden çift renk çalışmışız. Ee, ona on iki diyecektim. sekize on iki arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, şöyle bakalım. sekiz çarpı on iki. Evet doğru. sekize on iki çift renk. Detaylara bakalım. Pala fren. Kırık imame. Ondan sonra şöyle bir tutalım. Kalın delik. Durak on birde. Harika bir tespih. Çift renk arkadaşlar. Sesi çok iyi. Malzemesi çok iyi. Sertliği çok iyi. İyi günlerde kullansın sahibi. Gerçekten güzel bir tespih. Harika bir şey. Şeker gibi bunlar ya. <laughs> Şeker şeker. Vallahi billahi canım çekiyor. Harika. Hepsi birbirinden güzel. İnanın hangi malzemeye hangi cümleyi kuracağım şaşırıyorum. O kadar güzel malzeme ki dinleyenler <laughs> bazen diyorum ki her defasında hatırlatıyorum ki bunlarla da karşılaşıyorum. E, ya abartıyorsunuz galiba. Bunlar bu kadar güzel olabilir mi? Hepsine çok güzel diyorsunuz. E, bunlar bu kadar güzel olabilir mi? Tesbihi alıp eline çekene kadar insanlar böyle düşünüyor olabilir. Ama bu tesbihi alıp çektikten sonra bütün kanaatleri değişiyor. Dediğimin az olduğunu bile fark ediyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.